Arkadaşlar merhabalar. Bugün de Voxler işleyelim dedik. Ee, Voxler'de bir dosya işleyeceğim. Ee, bunları hani e, bazı bilmeyen arkadaşlarımıza tecrübe olsun diye tabii anlatıyorum ben. Bazı arkadaşlarımızın cihazları güzel, hakikaten sensörleri iyi ama e, çektiği görüntüleri analiz edemedikleri için de e, yanlış kararlar veriyorlar. Esasında hani cihaz e, ne var ne yok olarak görebiliyor esasında. Şimdi bakalım, yurt dışından bir arkadaşımız var, izleyicimiz var. E, sürekli ben onun datalarına bakıyorum. E, K S yedi yüz bir e, cihazı var, G P L. Onun gönderdiği e, dosyalara bakıyorum ben. Şimdi bir tane daha dosya gönderdi. Bakalım ki ne var bu dosyanın içerisinde arkadaşlar. Evet, bu. Şöyle yapalım. Filter, filter. Kontur sağlayayım. Bunları böyle bir gözden geçirelim. Evet. Kontursa dokunup renklendireyim ben burayı şimdi önce. Evet. Şimdi görüldüğü gibi arkadaşlar burada bir anomali var. Şimdi bunu yukarı aşağı kaydıralım bakalım ne yapacak. Evet, burada bitiyor arkadaşlar. Aşağı yukarı bir, bir buçuk metre toprağın altında bir boşluk gibi bir şey veriyor. Bakalım ne kadar aşağı iniyor bu boşluğun iç derinliği. Evet. Aşağı kadar iniyor arkadaşlar. Yani burada cihaz ne kadar görmüş? altı metre kadar görmüş cihazın tabanı. altı metreye kadar kuyunun derinliği iniyor. Yani burada bir kuyu mevcut arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir şey yapalım. Sözelfi alalım biz bunu.
Şöyle bir renklendirelim onu da. Evet arkadaşlar. Gördüğümüz gibi burada bir kuyumuz mevcut. Çok net bir şekilde çekim yapmış. Hakikaten K S yedi yüz e, çekimler çok güzel. Gönderdiği datalara bakıyorum. Mükemmel çekimler yapıyor arkadaş. Ya tünel veya oda gibi şeyler çok net çıkarıyor. Burada da çok net çıkmış gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Şunu ben bir heh, içine bakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir kuyudur. Kuyunun iç yüksekliği arkadaşlar şöyle yaptığımız zaman evet şuradan başlıyor kuyu. altı metreye kadar geliyor. Aşağı yukarı beş metrelik bir derinlikte bir kuyu var. Yani beş metre iç derinliği olan, boşluğu olan bir kuyu var. Ve kuyunun üzeri bir buçuk metre toprakla kapalı. Bu arkadaşımız bu çekimi yapmış ve mükemmel derecede de cihaz burayı görmüş. Ama içinde ne var ne yok çok bilemiyorum. Şuna da bir bakalım. Görebilir miyiz diye bilmiyorum. Şöyle bir içinde ne olup olmadığını bakalım bir. Acaba metal var mı yok mu? Evet. Sanki bir metal ama değil. Metal gibi zannettim bunu ama bu bir metal değil arkadaşlar. Evet. Bu metal değil. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani Analiz ederken, datalarınızı analiz ederken onların yorumlarına iyi bakın, iyi yorumlar yapın. Bazı arkadaşlarımız mesela gönderiyorlar. Ustam burada mesela iki tane oda görüyoruz diyor, tüneller falan var. Ee, ben baktığımda hiçbir şey göremiyorum. Yani taş toprak çekilmiş. Bazı kızartılar işte veya bazı mavileri e, arkadaşlarımız hep e, işte kırmızılar metal, altın ya da işte maviler hep boşluk diye e, adlandırıyorlar. E, iş öyle değil arkadaşlar. Tamamen hem ölçülerine bakacaksınız. Buradaki çekim çap ölçüleri var. Hem bunun çapına bakacaksınız. Buradaki olan emarenin. E, hem simetrik durumuna bakacaksınız. Yani bunlar çok önemlidir ve iç derinliklerine bakacaksınız. Ondan sonra tabii karar vermeniz lazım. Eğer bunlar yoksa e, orada doğal oluşumlar vardır. Oraya bir ne oda diyebiliriz, ne tünel diyebiliriz. Çünkü yer altından bazı e, kum tabakaları oluyor, e, ne bileyim ıslak tabakalar oluyor. Mesela su geçişleri falan oluyor, onlara denk geliyor. Onlar da algılayabiliyor mesela cihazlar. E, ama biz onlara hep oda ya da tünel deme şansına sahip değiliz arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Bir de e, geçenlerde bir yerde ben çekim yaptım. Bir küçük boşluk vardı. Malzeme de var diye düşünüyordum ama bakalım e, var mı yok mu? E, Suite Pro ile çekim yaptım ben arkadaşlar. Suite Pro'yu buradan alacağız. Ben inşallah yanlış bir dosya almayız. Burada da yine kontürsü alayım ben. Bu da telefonla çektiğimiz Suite Pro arkadaşlar. Yani İnşallah doğru bir data almışızdır. Herhalde bu değil. Şöyle bir bakayım ama. Yok, bu değil. Bu data değil. Bu boşluk arkadaşlar. Zamanınızı alıyorum. Hepimiz için bir deneyim, tecrübe oluyor bunlar arkadaşlar. Onun için bunları ben çekiyorum sizlere. Az çok tecrübe ediniyorum ben. Sizlerden azından izleyerek ya da yaparak tecrübe edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Bunu renklendirelim biz. Evet, bu da arkadaşlar tam gördüğüm gibi çıkmış. Bir bölümde ben altın bir malzeme gördüm. Şu bölgelerde bir taş var, taşın önünde düz bir alan. Bunun yanında da bir boşluk gördüm ama hani biraz bozulmuş boşluğa benziyordu böyle. Hani e, cihazlarımdan tespit ettiğim e, alan taramamla. Orayı da Suite Pro ile bir çekim yaptım. Ne gösterir diye. Böyle bize görüntüler attı. Hakikaten de dediğimiz gibi orada bir şeyler veriyor bize. Yani iki tane hedef veriyor. Burası mesela artı bir enerji verirken burası eksi enerji, yani boşluk gibi. Şu tip bölgelere boşluk değil, gevşek bir zemin. Yani kazılmış, dolgu yapılmış veya da içi boşlukla uçmuş gibi yıkılmış bir zemin e, diyoruz bu buz mavisine. E, bunu böyle tabir edeceğiz. İçeride bir küçük boşluk var. Onu tam alamamış. Zaten benim gördüğümde o şekildeydi. Ama çok net bir şekilde yani bu Suite Pro işimize yarıyor arkadaşlar. Yani bilgisayar olan arkadaşlar e, telefondan çekim yaptıktan sonra Voxler analizlerini bu şekilde yapabilirler. Şöyle bir gelelim bakalım aşağıda daha neler olur. Evet. Şöyle bir de ISOSurf alalım. Bakalım ISOSurf de bize ne verecek burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam boyuna ulaştı dedi.
Evet, boyut sınırına
Kapattı telefon kendini. Tekrar kayda girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet ISOSurf bu şekilde bir boşluk verdi bize. Burası mezarlık alanı arkadaşlar. Muhtemelen bir mezar da var burada. Ee, onun için içi çökmüş bir mezar muhtemelen. Ama burada bakalım. Ee, şöyle metal şey verir mi? Kiremit verir mi? Dur bakalım şöyle bir. ISOSurf'ten de bakalım bir.
Evet. Burada muhtemelen metal var. Evet, metal atmış buraya arkadaşlar. Evet. Ama ne vardır bilmiyoruz. Biz altın olarak gördük. Evet, bunun içerisinde veriyor. Ama yansıma yapıyor muhtemelen. Çünkü biz bu bölgelerde görmüştük. E zaten yarım metrede bir metre bir şey var arasında. Yani fazla bir şey yok. Kusura bakmayın, elimden telefon kaydı. Evet. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bugün bunun için e, böyle bir bilgiler vereyim dedim sizlere arkadaşlar. İnşallah işimize yarayan bilgiler olmuştur. Evet.